Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı cumalar. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Canlı yayınlarımız son hızıyla devam ediyor. Salı cuma günleri YouTube İlhan Çitil, TikTok İlhan Çitil, her türlü yayınlarımız devam edecek. İstanbul Bahçelievler Yeni Bosna Çitil Kuş Evi. Yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Yeni sezon hayırlı olsun diyelim herkese. Evet, böyle gene kuşlarımız geldi. Kuşlarımız geldi. Sivas. Orijinal Sivas'tır bu kuşlar arkadaşlar. Alalım kuşlarımızı hep birlikte izleyelim bakalım. Bunlar bu akşam canlı yayına çıkıyor dostlar. Bu akşam canlı yayında hepsi. Kanadını, kuyruğunu, tüyünü yapmış çoğu kuşların alıp rahatlıkla uçurabileceğiniz kuşlar. Bakın beyler, arka tepelere bakın. Hay canını yiyeyim seni. Buyurun dostlar. Dumanlının güzelliğine bakar mısınız? Buyurun. Buyurun. Buyurun arkadaşlar. Bu akşam saat 21.30'da canlı yayınımız. Çifttepe'ye bakın. Alın uçurun arkadaşlar. Alın uçurun. Son kanatlar arkadaşlar ıslak daha, baş kanatlar. Gene böyle bir çift tepe daha. Yavrum benim be. Çok kamerayı böyle kıpırdatma. Yan çekimde bozuk çıkıyor. Evet. Evet, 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 evet. Heh. Buyurun beyler, sinekli maviye bakar mısınız arkadaşlar? Sinekli mavi. Boncuk. Çikolata soranlar. Çikolata soranlar. Böyle güzel bir dişi. Canım benim be. Sen de gel bakalım buraya. Çok hızlı arkadaşlar o mavide. Arka tepe çakmaklılar. Evet, evet, evet. Evet, hadi bakalım. Hadi bebeğim. Yürü bakalım bebeğim. Daha bebek, bebek. Bebek, bebek. Yine böyle bir dişi. Bazıları diyor ki elinle alıyorsun, fırlatıyorsun, havaya atıyorsun, takla attırıyorsun falan filan. Buyurun dostlar. Buyurun. Buyurun.
Boş konuşanlar her yerde var. Onlar ancak konuşur. Biz işimize bakalım. Biz devam. Burası İstanbul Bahçelievler Yeni Bosna. Çitil Kuş Evi. Oyun kuşunun gerçek adresi arkadaşlar. Oyun kuşunun gerçek adresi. Ben İlhan Çitil. Abim Süleyman Çitil. Her salı, cuma canlı yayınlarımız devam ediyor arkadaşlar. Bu saatten sonra devam. Tatil bitti. Kuşlar tüyden çıktı. Bunlar şu an gözlerini daha yeni açıyor bakın hayvanlar. Kırkanat akkuyruk. Çok hızlıdır o da. Böyle gene bir boncuk. Dişiye bakar mısın beyler? Dişiye bakar mısınız? Genç bir dişi kızma. Evet, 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 evet. Buyurun renge bakın, renge. Renge bakın. Renge bakın, tüylü hayvan da. Alaca isteyenler. Yavrum benim be. Mevlam özene özene yaratmış yavru kızması. Gene böyle bir ala soranlar. Gene böyle bir ala soranlar. Gene böyle karalardan. Karalar karalar açılmasın aralar diyor. O da oyunludur arkadaşlar. Oyunsuz kuş yok. O da oyunludur, oyunsuz kuş yok. Geç bebeğim, geç bebeğim, geç. Bozkirli dişi arka tepe miski, miski. Biz miski diyoruz. Beyler, beyler. Arka tepe Arap tüy de iyi söküktür o da. O da iyi söküktür. Gene böyle bir kara yılanlardan. Kara yılanlar. Karalar. Karalar diyor, karalar açılmasın aralar. Yine böyle bir civciv. Civciv beyler. Civciv full tüyle bakın. Ense, boyun, kanat. Buyurun. İşte bu. İşte bu bizim hikayemiz. Dişi. Evet, saraylı soranlar içinde. Saraylılar. Saraylılar. Atmasan ne olur be? Atmasan ne olur? Saraylı soranlar. Gene bir saraylı soranlar varsa buyursun.
Gel bebeğim sen de gel. Kaçma. Şuna bakın ya. Şuna bir bakar mısınız beyler? Beyler sinekli sabuni fena. Fena, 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 fena. Evet. Böyle bir bebiş daha, böyle bir bebiş daha. Böyle bir bebiş daha. Atma, atma. Sıkıntı yok. Sen takla atma. Yine böyle bir saraylı. Hadi bakalım. Evet, böyle bir tane daha. Evet, böyle bir tane daha. Evet. Arkadaşlar beyaz bir tane. Beyaz bir tane. Ama beyaz burada daha çok var. Beyler bu beyaz bir tane. Bu da yeni başlamış, güzel başlamış. Bilginiz olsun. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar. İstanbul Bahçelievler Yeni Bosna Çitil Kuşevi. Bu akşam canlı yayınımız var. YouTube kanalımızdan takip etmek isteyenler takip edebilirler arkadaşlar. Saat 9.30'da. Canlı yayınımız saat 9.30'da dostlar. Evet. Herkese hayırlı cumalar, hayırlı günler. Akşam saat 9.30'da izlemek isteyen herkesi bekliyoruz. Allah'a emanet olun, hayırlı cumalar.